Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zeytinburnu'nda daha çok kar yağmış. Gördüğünüz gibi Zeytinburnu'nda bu sefer kar yağışı. Bu sefer daha çok yağmış. Gördüğünüz gibi Zeytinburnu'nda kar yağışı. Ama bu sefer daha şiddetli yağmış. Gördüğünüz gibi Zeytinburnu'nda kar yağışı. Bu sefer dünkü çektiğim videoda ama bu sefer daha çok yağmış. Daha şiddetli yağmış. Evet arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce kanala abone olun. Videoya like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Şimdi. Kardeşim vay. Bak kar topu olmuştu. Evet, böyle atıyorum. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.